Ee, arkadaşlar logaritmayı, yani bu soru tarzını özümsersek önümüze gelebilecek bütün logaritma sorusunu rahat bir şekilde artık yavaş da olsa çözebileceğiz. Önce sorumuza geçiyoruz. Siz kendiniz okuyorsunuz, kendiniz çözüyorsunuz, sonra kendi çözümümüzle karşılaştırıyorsunuz. Ben direkt soruma, e, soruma geçmek istiyorum. Arkadaşım logaritma dokuz x tabanda üç x eşittir a imiş. Logaritma x üç ifadesinin a cinsinden değerini sormuş. Hmm. Arkadaşım nasıl yapabiliriz? Arkadaşlar bakın, şöyle bir şey yapsak, şöyle bir şey yapsak. Logaritma üç x'e dokuz x tabanında a imiş. Ben şöyle taklaştırsam logaritma dokuz x ise üç x bir bölü a olmaz mı? Hmm. Hocam neden böyle yaptık? Birazdan göreceğiz. Bakın logaritma üç x çarpı üç, üç x tabanında bir bölü a mıydı? Evet. He, şunu şöyle ayrıştırabilirim. üç x, üç x tabanında artı logaritma üç, üç x eşittir bir bölü a. Evet. Logaritma üç x'e üç x birdir. Artı logaritma üç, üç x dediğin şey bir bölü a'dır. Arkadaşım bu biri buraya attım. Logaritma üç, üç x tabanında ne yapar? bir bölü a eksi bir yapar. Onu da düzenlemek istiyorum. bir eksi a bölü a. He, hocam demek ki logaritma üç, üç x tabanında dediğim şey bir eksi a bölü a'dır. Çok güzel. Abi hocam şunu da taklaştıralım mı? Şunu da taklaştıralım mı? Logaritma üç x'e üç. üç tabanında a bölü bir eksi a yapmaz mı? Evet. Neden böyle yapıyorum? Bak şöyle. Bak şunu ayrıştıracağım. Bunu ayrıştıramam ki. Yukarıdakini ayrıştıracağım. Onu kullanmak istiyorum. Hmm. Hocam devam edelim buradan. Logaritma üçe üç artı logaritma x'e üç dediğin şey a bölü bir eksi a imiş. Bakın burası bir geldi. Logaritma x üç tabanında a bir eksi a bölü bu biri buraya atıyorum eksi birdir. Logaritma x üç tabanında ne yapar? A eksi bir artı a'dan a, yani ne yapar? iki a eksi bir. iki a eksi bir bölü bir eksi a'dır. Şimdi bakıyorum bana neyi sormuş? Bana neyi sormuş? Logaritma x'in logaritma logaritma x'in üç tabanındakini sormuş. Zaten ben de onu buldum. Cevabımız a'dır. Anladık mı arkadaşım? Bakın şunu ayrıştırım. Yani şu bu sayı daha küçük. Bunu ayrıştıramam buna göre. Ne yaptım? Taklaştırdım. Taklaştırdım. Bakın şimdiki dokuz x üç x'e benzetilebilir. Bakın üç x çarpı üç yazdım. Ve üç x tabanından şu üç x çarpı üç x ayrı artı logaritma üç çarpı üç x'i ayrı yazdım. E, üç x bölü üç x tabanında birdir. üç bölü üç x'i yazdım ve bir bölü a'dır. Çünkü neden? Takla açtı.
Bunu yalnız bıraktım. Attım buraya bir eksi a bölü a. Bakın yine bu ayrışamaz. Şu ayrışır. Hangisini ayrıştırmak istiyorsam onu yukarıda görmem daha da işimi kolaylaştırır. üç x'i yukarı nasıl taşıdım hocam? Taklaştırdım. Bakın bir eksi a bölü a. A bölü bir eksi a attım. Bak şu an bunu ayrıştırabilirim. O zaman burası logaritma üç tabanda üç artı logaritma üç tabanda x'tir. Okey. Burası da birdir. Burayı da karşıya attım. O zaman zaten x tabanda üçü bulmuş oldum. Güzel bir soru. Umarım anlatabilmişizdir. Herkese başarılar dilerim.